Merhabalar, bu videoda Path of Exile'in bugün yayınlamış olduğu Sentez Ligi manifestosunu inceleyeceğiz birlikte. Öncelikle bu arada manifesto dediğimiz yapımcıların patch notlarından önce yayınladıkları ve patch notlarında neyi amaçladıkları, neler yapma eğiliminde oldukları ve neleri neden yaptıkları şeklinde bir açıklama niteliğinde yayınladıkları metin. Öncelikle speller başlığı adı altında uzunca bir yazı yazılmış. Bunun ilk paragrafında gördüğümüz üzere deniyor ki şu ana kadar Path of Exile'deki speller, büyüler hep totemler, tuzaklar vesaire bunların supportlanmasıyla veya değişik cast etme yöntemleriyle kullanıldı. Biz bunu bu şekilde istemiyoruz diyor. Daha çok elle doğrudan cast etmeyi sağlayacak şekilde değişiklikler yapmak istedik deniyor. Bu arada bazı notlar aldım videoyu çok uzatmamak adına. Elle yapılan büyülerin birçoğunda hasar arttırışına ve daha kullanışlı olacak şekilde değişikliklere gidildik deniyor. İkinci paragrafta bu şekilde elle kullanmayı ödüllendirecek şekilde doğrudan cast etmeyi. Üçüncü paragrafta bir nerf'ten bahsediliyor. Brand yetenekleri, geçen lig gelmiş olan Winter Orb ve Blade Vortex çok güçlüydü. Biz bunları nerflemeye gittik. Hasarlarını biraz düşürdük deniyor. Böyle bir nerf açıklanmış. Daha sonrasında yeteneklerin mana costları ile ilgili bir düzenlemeye gidildiği, artık channeling yeteneklerin daha az mana harcayacağı ve kimi yeteneklerin cast etme, büyü yapma süresine bağıntılı olarak mana bedellerinin arttırıldığı ya da azaltıldığı şeklinde bir açıklama yapılmış. Sonraki paragrafa baktığımızda büyü yapma süresi, cast etme süresi 0.75 saniyeden daha uzun olan neredeyse bütün yeteneklerin süresini azalttık deniyor. Artık daha kısa bir sürede kullanılacak diye. Bunlara örnek olarak mesela Discharge'ın büyü yapma süresi, cast etme süresi 1 saniyeymiş, 0.75'e inmiş. Glacial Cascade'in 0.8'miş, 0.7'ye inmiş. Glacial Cascade hep Mine ile kullanılan, Mine Support'a bağlanarak kullanılan bir şeydi. Elle cast eden pek yoktu, pek olmuyordu. Bunun cast süresi arttırılmış. Arc yine keza Mine ile kullanılan bir büyüydü. <coughs> Bunun da cast süresi azaltılmış. Ice Nova aynı şekilde azaltılmış. Sonrasında birçok büyünün alandan faydalanan, alan efektinden faydalanan birçok büyünün alan efektini arttırdık deniyor. Kiminin level almasıyla birlikte alan efekti artacak vesaire şeklinde. Bu arttırmayı bunların muadil durumda olan ve alanın aslında çok da olayı olmadığı, alanın aslında çok da odağı olmadığı diğer skill'lere bakarak yaptık deniyor. Aslında onlara çok gerek olmamasına rağmen alanları büyük. O yüzden bunları da arttıralım dedik diye bir kıyaslamayla yapıldığı söyleniyor bunun. Daha sonrasında bazı değişiklikler var bazı yeteneklerde. Mesela Convocation'ın cooldown süresi azaltılmış. Spark'ın bir kez bir yaratığa çarptıktan sonra belli bir süre geçtiğinde tekrar çarpıp hasar verebilmesini sağlayacak şekilde değişikliğe gidilmiş. Bir de Arc'a bir nerf gelmiş. Arc artık sekme mesafesi daha az olacak şekilde <coughs> değiştirilmiş. Ve birbirinden uzak toplu düşmanlara sekmeyecek şekilde ayarlanmış. Arc'a bir nerf geldiğini bahsedebiliriz. Yukarıda aslında cast speed'inin artmasına rağmen. Birçok support gem'inin bufflandığından bahsediliyor. Chain Support, Fork Support, Spell Cascade ve Innervate gibi. Ayrıca Arcane Surge'un level aldıkça artık daha yüksek hasarlar vereceğine değiniliyor. Onslaught ve Summon Phantasm supportlarının artık kill alımına ek olarak rare ve unique yaratıklara saldırırken bunlara yaptığımız vuruşlarla da aktifleşebileceğinden bahsediliyor. Bunlara böyle bir değişiklik gelmiş. Curse'ler, lanetlerle ilgili bir açıklama var. Curse'ler eskiden normal efektlerinin, normal yaratıkların üstündeki efektlerinin dörtte biri kadar boss'ları etkiyordu. Bununla ilgili değişiklik yapılmış. Aslında biraz karışık anlatmışlar. Ben de çok %100 anlamına emin değilim ama söylenene göre, yazana göre normal ve magical mavi renkteki yaratıklar artık Curse'ün mevcut değerinde şey olacak, etkilenecek. Onlar o şekilde zerk edecek. Bosslar ve sarı yaratıklarsa bunun yaklaşık olarak yarısı kadar efekte sahip olacaklar üzerlerine Curse uygulandığı zaman. Fakat şu anki mevcut değerlerinde değil, mevcut Curse değerlerine biraz değişiklikler yapılmış. Bu arada aşağılarda yerde göreceğiz ama Curse'lerin mana bedellerinin de arttırıldığı ile ilgili bir şeye değiniliyor aşağılarda. <clears throat> Energy Shield Leech'i için kimi değişiklikler yapılmış. Energy Shield Leech'ini bufflayacak şekilde ve buna albeni oluşturacak şekilde. Ya burada biraz detayını iniliyor. Ben yani Ghost Reaver artık Vaal Pact gibi Energy Shield Leech'inin iki katına çıkaracakmış Energy Shield Leech miktarını. Buna ek olarak tabii Leech'in Energy Shield'a etkimesini vesaire gibi eski özelliklerini de koruyacakmış. En son bir nerf gelmişti Ghost Reaver ama tam hatırlayamıyorum şu anki mevcut durumunu. Burada yazdığına göre Ghost Reaver artık Vaal Pack gibi ilk katına çıkacak. Saniye başına enerji leech'i. Bir saniye, öyleydi değil mi? Doğru hatırladığımdan emin olamadım da. Evet, saniye başına maksimum leech'i iki katına çıkarıyor. Diğer özelliklere de halen sahip. <clears throat> Bir saniye. Leech'e bir nerf gelmiş. Özellikle maksimum life'da kaybolmayan Leech'e, yani Slayer ve Ascendancy'den aldığımız Slayer şeyleri için, notları için geçerli bu. Kimi yüksek hasarlı vuruşlar diyor ki dakikalarca sürebilen leech'lere sebep olabiliyordu. Bu yüzden bunda bu leech'in barındırılan bu leech'in maksimum değerinde bir değişikliğe gittik. Artık 5 saniyeden fazla sürmeyecek şekilde ayarlandı diyor leech'ler. Bu şekilde dakikalarca sürme olayı zaten, yani dakikalarca değil ama ben ondan faydalanıyordum. Benim bir tane Slayer build'imde gayet neredeyse ölümsüz oluyordu. Sürekli canı full HP'den inip kalkıyordu, inip kalkıyordu. Leech'i çok fazla yaptığı için. Böyle bir düzenlemeye gidilmiş. Yerinde bir düzenleme bence de. Yani ben buna faydalanıyor olduysam da yerinde bir düzenleme olarak düşünüyorum. <clears throat> Pasif ağacında artık değil de büyücülerin faydalanacağı böyle değişik değişik şeyler oluşturuldu deniyor. Değişik notlar oluşturuldu deniyor. Energy Shield Leech'i sağlayacak pasif ağacında kimi değişiklikler oldu. Ayrıca hasarı da arttıracak şekilde bunlar. Hangi hasar tipinden leech yapacaksak, yani aldığım kadarıyla Fire, Cold ve Lightning hasar tiplerinin farklı farklı, sadece mesela Fire vurulduğunda leech alınmasını sağlayacak. Fakat Fire hasarınızı da bir ateş hasarınızı da arttıracak notlar gelecek. O şekilde anladım ben burayı. Bazıları hani yazan kişi muhtemelen patch notlarına bakarak ya da yeni skill ağacına bakarak yazmış ve anladığım kadarıyla onlara yine bakarak okunduğunda düzgün anlanacak şekilde. O yüzden bazıları çok net anlaşılmıyor. Muhtemelen şeye baktığımızda, pasif ağacı yayınlandığında pasif ağacına baktığımızda çok daha belirgin bir şekilde görünmüş olacak. Büyü yapan caster'ların ellerinde tuttukları silahlara göre bonus kazanmalarını sağlayacak değişiklikler yapılmış pasif ağacında. Belki biliyorsunuzdur, pasif ağacının sol tarafında, Templar'ın sol tarafına doğru bir Asa, yani iki elli asa pasif tekerleği var. Mesela orada bir pasif vardı. Elinizde asa varken blok yaptığınızda %10 şansla power charge kazanmanızı sağlıyordu falan. Bu büyü kullanıcılarını da etkiliyordu. Büyü kullanıcıları elinde asa tutan büyü kullanıcıların da faydalanmasını sağlıyor. Buna benzer şekilde değişik yenilikler getiriyoruz diyor. Yani çift elin silah tutan ya da kalkan tutan ya da asa tutan büyücülerin bunları kullanarak büyü yapanların faydalanabileceği yeni tekerlekler, yeni pasif notları getiriliyor diyor. Bu sadece aslan atak veya vuruşla fiziksel hasar veren karakterlerin faydalanacağı şekildeydi aslan benim bildiğim kadarıyla. Onun dışında çok fazla caster'ların faydalanacağı şey yoktu. Mesela kalkan tutarken şu kadar fazladan fiziksel hasar falan gibi notlar vardı. Bunun gibi büyülere, büyü yapan kullanıcılara da, oyunculara da faydalanacak şeyler getiriyoruz diyor. Templar tarafındaki elemental hasar arttırımı yapan notları genel olarak azaltıyoruz. Fakat bunun karşılığında bir tane oraya hepten böyle elemental hasardan faydalanabilecek bir tekerlek getiriyoruz denmiş. Ve bu özel olarak yeni yeteneklere istinaden, yeni holy, kutsal temalı yeteneklere istinaden fiziksel hasarı ateş ya da elektrik hasarına çeviren büyülerin daha çok faydalanabileceği şekilde bir tekerlek olacak deniyor. Shadow karakterinin başlangıç yerinde bayağı bir tarifler yapılarak nelerin değiştirildiği anlatılmış. Fakat bunu yanda bir şey açmam gerekiyor. Pasif ağacı açarak tek tek şey yapmamız gerekiyor, anlatmam gerekiyor falan. Ben de çok anlamış değilim. Biraz ya bayağı tarif yapılmış burada ama yani diğer karakterlere nazaran biraz daha dezavantajda kalıyormuş sanırım. Ona istinaden biraz değişiklikler yapılmış. Bunun üstünde durmak çok istemiyorum. Çok vakit alacak çünkü. Şu anda bile haddinden fazla vakit aldı. Pasif ağacı geldiğinde ona bakarız. Şu anda sadece Shadow'un başlangıç yerinde değişiklikler olduğunu bilelim. Channeling pasifleri eklenmiş. İki tane sanırım. Evet, iki tane yeni channeling büyü kullanan, channeling olarak büyü kullananların aslında büyü demiyor, sadece channeling pasif, channeling skill'ler diyor. Yani bunun içinde diğer büyü olmayan atak channeling'leri de dahil sanırım. Bunların faydalanabileceği iki tane yeni tekerlek oluşturulmuş. Trickster'da değişik bir değişiklik var.
Artık Trickster node'larından kazanacağı bir Ghost Shroud efekti alacakmış. Her saniye başına Ghost Shroud kazanacakmış bunu aldığı zaman. Ve maksimum 3 tane Ghost Shroud'a sahip olabilecekmiş. Eğer vuruş aldığımızda üstümüze Ghost Shroud varsa bu Ghost Shroud kullanılarak Energy Shield kazanacakmışız. Ve Evasion miktarımıza bağlı olarak kazanacakmışız bu Energy Shield miktarını. Ayrıca Ghost Dance ve Escape Artist pasifleri de artık Ghost Shroud miktarı ile alakalı olarak bize bonus verecekmiş. Ayrıca Channeling yetenekler kullanırken Frenzy ve Power Charge kazanmamızı sağlayacak bir pasif eklenmiş Trickster'a. Inquisitor'a baktığımızda Inquisitor'da şöyle bir belirgin bir değişiklik var. Consecrated Ground kazanmamı sağlayan bir tane şey vardı. Sanctify sanırım buydu. Kill aldığımızda Consecrated Ground oluşturuyordu bir yaratığı öldürdüğümüzde. Bunun yerine bu artık yerimizde sabit durduğumuzda Consecrated Ground oluşturacakmış bulunduğumuz yerde. Ve Pious Path pasifini aldığımızda da bu Consecrated Ground hareket etmemize rağmen 4 saniye daha orada kalmaya devam edecekmiş. Linger neydi ya? Bir saniye, ona hemen bakayım. Sanırım hareket ettiğimizde bizi takip ederek devam edecek. Buradaki anlatışa göre. Ayrıca Consecrated Ground'un artık üstünde duran yaratıklara karşı daha çok crit vurmamızı sağlayacak şekilde bonuslar getireceğinden bahsetmiştim. Öyle açıklamışlardı. Bu değeri açıklamışlar. %100 daha fazla kritik şansımız varmış gibi Consecrated Ground üstündeki yaratıklara hasar verecekmişiz. Crit şansımız bu şekilde belirlenecekmiş. Bir de kritik şansına, crit atmaya bir değişiklik getirilmiş. Ben bunu crit kullanmayanlar için çok acayip büyük bir nerf olarak kabul ediyorum. Crit kullananlar içinse yine çok da iyi bir buff değil aslında. Crit kullanmayanları daha çok ilgilendiriyor. Çünkü neden? Şimdi mesela Elemental Overload'u biliyorsunuz. Spell, pardon, Controlled Destruction'ı da biliyorsunuz. Bu Elemental Overload pasifiyle Controlled Destruction pasifi diyorum, support'u birlikte çok güzel bir şekilde kullanılan iki özellik de Controlled Destruction hasar artışı sağlıyor size yaklaşık 1,5 katına kadar. Fakat bunun karşılığında kritik şansınızı düşürüyordu. Ama %5'in altına inemediği için hala arada bir crit atmaya devam edebiliyordunuz.
Ve çok seri seri vuran bir yetenek kullanıyorsanız Elemental Overload'ı da alarak 8 saniyede 20'den fazla vuruş yapıyorsanız 8 saniyede bir istatistiksel olarak crit şansının gelmesini sağlayarak Elemental Overload'dan da %40 more hasarından faydalanabiliyordunuz. Bu ikisi birlikte kullanılabiliyordu. Çok da güzel oluyordu. Çok acayip hasar arttırıyordu. Crit ile ilgili hiçbir build'de yatırım yapılmamasına rağmen, crit ile ilgili hiçbir pasif alınmamasına, hiçbir eşya kullanılmamasına rağmen Continuous Destruction çünkü %100 aslında crit şansını azaltmasına rağmen minimum %5 crit şansı olduğu için yine etkinliğini sağlayabiliyordu Elemental Overload'la birlikte. Artık bunu kullandığımızda Continuous Destruction'a %0'a inecek doğrudan crit şansımız. Eğer ki başka bir kaynaktan crit şansı arttırımımız yoksa ve bunu Elemental Overload'la kullanmak epey zor olacak. Bu açıdan bunu ben özellikle benim Cremation build'ime beline vurulmuş bir darbe olarak kabul ediyorum. Nerf olarak kabul ediyorum. Ayrıca Assassin Mark gibi düşmanların crit alma şansını etkileyen şeyler bizim crit vurma şansımızı etkileyecek şekilde ayarlanmış. Bunu muhtemelen biraz daha genellemeye gitmek istiyorlar. Çünkü o biraz karışıktı bunun hesabı. Kaos olmayan hasarı ekstra kaos hasarı olarak alma modları eşyaların üzerindeki. Bunlar nerflenmiş. Bunlar beklediğimizden daha yüksek bir güç arttırımına gidiyor deniyor. Artık Veiled mod olarak bu şekilde kaos olmayan hasarı kaos olarak alma modları spesifik olacak deniyor. Mesela ateş, buz, elektrik ya da fiziksel hasarı doğrudan mesela elemental hasarın yüzde şu kadarını kaos hasarı olarak alırsın şeklinde değil de ateş hasarının şu kadarını kaos hasarı olarak bonus alırsın şeklinde bir şeye dönüştürülüyor. Yani artık bu şekilde bir eşya yaparken bunun spesifik olması gerekiyor build'imize göre. Build'imiz elektrik hasarı kullanıyorsa buna spesifik bir elektrik hasarının kaos hasarı kazandıracak şekilde eşyalar yapmamız gerekecek. Bu şekilde bir eğilimde olmuşlar. Böyle değiştirmek istemişler. İleriki zamanlarda Trickster'ın Harness'ın build'ine bakacağız deniyor. Bu da yanlış hatırlamıyorsam kaos hasarı olmayan hasarı kaos olarak kazanmak şeklinde bir özellik sağlıyordu. Şurada totemlerin beline vurulmuş çok büyük bir darbe var. Aslında göreceli biraz ama +1 maksimum totem summonlanması geçen lig getirilen bir craft'tı. Veiled mod olarak geliyordu. Kalkan üstünde kullanılıyordu. Kalkan üstünde suffix modu olarak öyle bir 1x karşılığında. Artık bu kalkmış. Böyle bir craft yok artık. Bunun yerine Shaper etkisini kalkanlarda, Shaper etkisine sahip kalkanlarda rastgele bir şekilde oluşabilecekmiş artık.
Bunu neden böyle yaptık diyorlar. Hali hazırda zaten çok güçlü bir kalkanın üstüne bir de bu craft'ı getiriyordunuz. Çok kolay bir şekilde acayip feci bir kalkan oluşuyordu. Bunu engellemek istedik. Artık Shaper kalkanın üstüne öncelikle bu Veiled mod getirilecek. Ya, Veiled mod diyorum pardon. Shaper modu öncelikle rollenerek daha sonra üstüne craft yapılmaya çalışılacak artık. Böyle istiyoruz demişler. Böyle yapılmasını istemişler. Kimi unique'lere bazı unique'lerde değişiklikler yaptık deniyor alttaki yazıda. Fakat başlığı unique nerf'leri. Yani <laughs> buff olduğunu sanmıyorum bu değişikliklerin. Kimi unique'lere nerf'ler gelecek. Bunlar patch notlarında yarın açıklanacakmış. Hasar bağışıklığı adı altında bir kısım var. Hasar bağışıklığı bilmeyenler için söyleyeyim. Bazı oyundaki mekaniklerden faydalanarak ki bunun en bariz bir şekilde Glutton of Elements kullanılarak yapılıyordu, bu Vaal yeteneği kullanılarak. Hiç hasar almamasını sağlayabiliyorsunuz karakterinizin. Geçen lig, yani Betrayal Ligi'nde bunu engellemek amacıyla bazı değişiklikler yapılmıştı. Şimdi tekrar kimi değişiklikler yapılmış. Bu ya aldığınız hasarın yarısından fazlasını can kazanmaya dönüştürerek olabiliyordu ya da resistlerinizi %100 ve üstüne çıkararak olabiliyordu. Bununla ilgili bunu engellemek için değişiklikler yapılmış. Bu şekilde Delve'de 3000-5000 derinliklere falan gidiliyordu. Artık bir karakterin maksimum resisti, maksimum direnci ne olursa olsun 90'ı aşamayacak. 90'ın üstüne çıkan maksimum resist bonusları değerlendirilmeyecek. 90 olarak sayılacak deniyor. Vaal Impurity'ler artık maksimum resist yerine daha az belirtilen elementten hasar alınması şeklinde ve mevcut halleri biraz nerflenmiş deniyor. Aura efekti nerflenmiş. Glutton of Elements yeteneği artık aynı zamanda curse'lere karşı bağışıklık da kazandıracak diyor. Yani Glutton of Elements yeteneğini bu bir kolyenin üstündeki bastığınızda Vaal yeteneği süresi boyunca aldığınız element hasarı yerine hasarından hasar görmek yerine canınızın artmasını sağlıyordu bu. Bunu bastığınızda eğer aldığınız fiziksel hasarın %51'ini elemente çeviriyorsanız hiç hasar almıyordunuz. Bu şekilde bağışıklık kazanmış oluyordunuz. Ve bu etkiyi de Temporal Chains ile epey arttırabiliyordu oyuncular ve bu şekilde sonsuza dek hasar almadan gidebiliyorlar falan. Artık Temporal Chains, yani Curse bağışıklığı kazandırdığı için Temporal Chains de işlemeyecek. Bu yüzden bu şekilde modifiye edilemeyecek bunun süresi. Teknik olarak bu bir buff'tır demişler sonuna. <laughs> Fakat şu altta gördüğüm bir meme var. Teknik olarak bir buff'tır satırını alarak evet ama aslında hayır şeklinde meme atmışlar.
Çünkü bu bağışıklık kazanmasını, hasar bağışıklığını engelleyen bir şey. Eğer ki bundan faydalanmıyorsa bildiğiniz hasar bağışıklığı build'i değilse sadece buff olacak bir şey. Fakat Gluttony of Elements'i de o şekilde bir karakterin kullanacağını hiç sanmıyorum. Çok spesifik bir kullanım çünkü. Normal şartlarda Gluttony of Elements'in. Bunun haricinde deniyor ki bazı arkadaşlar da sormuştu. Melee yeteneklere ve fiziksel silah hasar odaklı değişiklikler gelecek mi? Ne zaman gelecek falan şeklinde. 3.7'de getireceğiz diyorlar. Bunun da melee yeteneklerin de en az spell'ler kadar ilgi istediğinin farkındayız. Bunlara değişiklik yapılmasına, buff'lar vesaireler getirmesinin gerektiğinin farkındayız. Fakat bu 3.6'nın konusu değil. Bir sonraki lig bunu yapacağız demişler. 3.7'de yapacağız demişler. Manifesto bu kadar. Bu doğrultuda yarın patch notlarını alacağız. Patch notlarını muhtemelen bundan daha uzun olacak. Onları bir inceleyip aynı şekilde bir video ile yayınlamayı düşünüyorum ben. Bir aksilik çıkmazsa. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.